Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda madencilik hisselerinin teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer henüz kanala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu ve benzeri videoların devamı adına desteğinizi rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada madencilik sağ tarafta gördüğünüz gibi madencilik endeksi ve hisselerinin listesini görüyorsunuz. Önce bir X maden yani madencilik endeksine bakacağız. Sonra da ALMAD, CVK Maden, Koza, Kozal, Marbel ve Park Madencilik hisselerinin teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Buradaki listeye göre gideceğiz. İlk önce bir endekse bakalım. Madencilik endeksi zaten genelde paralellik var biliyorsunuz arkadaşlar. Madencilik endeksinde şöyle bir düşen trend var. Bununla birlikte bir de yükselen trendi var. Onu da çizeceğim. Şimdi şöyle değerli arkadaşlar. Şu şekilde uzun vadeli çok güzel bir yükselen trend mevcut madencilik endeksinde. Burada tabi şu siyah ana trend desteği. Ancak bir bölgeden sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Breakout dediğimiz yani uzun süre kırılmamış bir yatay direnç. Bakın şu bölge kırıldıktan sonra bu ana yükselen trend yerini yeni bir üst banda bırakıyor. Yani bunda da şu şekil bir durum var. Yani mavi yükselen yerine artık siyah ara trendi takip ediyoruz. Burada bakın üst bir band oluşmuş. Bakın şu yatay zirveyi kırdıktan sonra şu bölgeyi kırıp şunu mor çizgiyi bakın uzun süre kıramadığı bu mor çizgiyi yukarı kırdıktan sonra bir rally yaşamış ve dolayısıyla artık mavi çizgi yerine siyah çizgi bizim için o destek olmuş. Yani hep siyah çizgi üzerinde seyretmiş. Bu anlamda yükselen trend olarak mavi yerine siyah yükselen çizgiyi takip edeceğiz. Ve bu açıdan baktığımızda da arkadaşlar şöyle Şurada destek, destek, burada yine destek ve şu an bu siyah destek ile siyah düşen arası, şu düşenin rengini farklı yapayım. Kırmızı düşen ile siyah yükselen arasında bir üçgen oluşumu söz konusu. Madencilik endeksi şu an trend desteğine yakın bölgede. Bakın fiyat olarak da bakalım. 5769 madencilik endeksinde destek, 7033'te direnç. Yani burada küçük bir üçgen kalmış artık. Bunu yukarı kırıp madencilik endeksinde eski zirvesine doğru gitmesi beklenir. 9213'e tekabül ediyor. Madencilik endeksi geride kalmış görünüyor diğer sektörlere göre de uzun süredir şu yatay bir süreç içerisinde seyrediyor. Eski zirvesinden epey uzakta. Şimdi hemen hisselerimize geçelim değerli arkadaşlar. İlki Altınyağ Madencilik ve Enerji Yatırımları. Ya tabii madencilik ve enerji de biraz iç içe seyreden sektörler. Bu hissede madencilik ve enerji yatırımları diye geçiyor. Şimdi şuradan başlayan bir trendi mevcut hissede. Yükselen trend çok tabii geride. Niye? Çünkü bunda da bakın burada bir zirve kırılımı yaşanmış. Yatay zirve kırılımları yaşandıktan sonra hisselerde ciddi ralliler oluyor diye sıkça belirtiyorum biliyorsunuz. Burada da bakın mor zirveyi kırdıktan sonra artık bu kırmızı çizgi anlamını yitirmiş. Bu da küçük bir bilgi olsun değerli arkadaşlar. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Şimdi burada bizim takip edeceğimiz trend artık şöyle. Bakın mor çizgiyi kırdıktan sonra üzerinde seyrediyor ve bakın artık kırmızı çizgi yeni trend desteği haline gelmiş durumda. Bu kırmızı çizgi üzerinde olduğu sürece gayet güçlü bir yükseliş trendi söz konusu. Bakın çok uzaklaşmış bu mor zirveyi kırdıktan sonra burada bir destek oluşturmuş. Şuradaki destekle birleştirdiğimizde buradan hareket alıp yatay zirveyi kırmış. Sonra buraya değmiş. Şimdi de yine bu destek bölgesinde değerli arkadaşlar ALMAD hissesi. Tabi şimdi biraz daha yaklaştırıp fiyat bilgisi ekleyeceğim grafiğe. Oldukça yakın bölgede trend desteğine hemen bakalım.
7.41 lira bu hissede trend desteği değerli arkadaşlar. Bununla birlikte güzel bir sıkışan üçgen de söz konusu. Şu şekil bunu da belirteyim. Yani zaman dolduruyor bu anlamda hissemiz. Direncini de hemen ekleyelim. 9.11'de direnç arkadaşlar bu hissede. Yani düşen kırmızıyla yükselen kırmızı arasında bir sıkışan üçgen var. Burada biraz zamana ihtiyacı var. Şu küçük üçgenin boşluğunu doldurduktan sonra yukarı kırılım beklenir. Ancak 7.41 altına günlük kapanışlar yaparsa ancak 7.38, 7.40 bu bölgede stop olmakta fayda var değerli arkadaşlar. Zira 6 liralara kadar inme durumu söz konusu olur. Ancak şu anki görüntü henüz destek seviyesine yeterince boşluk var. Buralardan destek alıp MACD'de bakın artık toparlanıyor görüntüsü veriyor. Ortalamasına da bakalım. Ortalamanın altında şu an. Buralardan dönüp ortalamanın üzerine atması beklenir. 20 günlük ortalama bu. Özetle kırmızı çizgilerden oluşan bu üçgeni doldurup yukarı kırılım yaparsa hissenin önü açılır ve ilk hedefi de eski zirvesi 11 lira olur değerli arkadaşlar. Tabi 11 lira zirvesine geldikten sonra analiz güncellemesi yine yaparız. Hatta fırsat oldukça aralarda da yaparız. 11 zirvesine geldikten sonra işte burada artık zirve kırılımı önemli olacak. Özetle durum bu şekilde arkadaşlar. Destek 7.38, direnç 9.11, hedef 11 lira görünüyor. ALMAD hissesinde bir teknik olarak sıkıntı yok. Yükselen trend üzerinde seyrediyor. Sadece burada düşenden gelen kırmızı çizgi ile yükselen çizgi arasındaki boşluğu doldurması gerekiyor. Diğer hissemiz CVK Maden İşletmeleri kıymetli arkadaşlar. CVK Maden'de de gördüğünüz gibi bu şekil bir yükselen trend mevcut. Kırmızı belirttim. Bir de yatay zirvesini ekleyelim.
540 lira zirveden düşmüş arkadaşlar. Şu an 427 liralarda. Burada kırmızı yükselen ile yatay mor çizgi arasında şu yükselen bir üçgen var. Bu üçgeni doldurup 540 zirvesine gitmesi beklenir. 540'ı yukarı kırarsa çok daha güzel şeyler ortaya çıkar. Buna gerçi daha var fakat sadece ufuk açması adına şunu belirteyim. Yani eğer ki bu mor çizgi yukarı kırarsa 1180'lere varan bir hedef fiyatı ortaya çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi bunun için birazcık erken zaman lazım. Şuradaki üçgeni yani Haziran Temmuz ayına kadar gösteriyor ucu ama belki daha erken de olabilir. Mor yatay çizgiyi yani 540 lirayı yukarı kırması lazım bu hissenin ciddi potansiyel ortaya çıkması için. Şu an için belki bir de ara destek belirtmekte fayda var. Çünkü buradaki fiyat mevcut fiyat trend desteğinin biraz üstünde kalıyor. Yani 364 lira trend desteği trade eden arkadaşlarımız için kısa vadede stop loss maliyetini düşürmek adına şu bölgede arkadaşlar bir ara destek seviyesi belirtmek istiyorum. Bu da siyahla belirttiğim gibi 389 lira arkadaşlar yatay destek. Eğer ki bunun altına inerse 364'te trend desteği arkadaşlar, yükselen trend desteği olarak karşımızda duruyor. CVK madencilikte de durum bu şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir kırmızı yükselen trend var. Yatayda da güçlü bir desteğimiz mevcut 389'da. Ancak önümüzde kırmamız gereken 540 zirve direnci var. Oraya doğru hareket etmesini bekleriz. Onu oraya geldiğinde yani 540 yatay zirvesine geldiğinde tekrar analiz güncellemesi gerektirir. Burada eğer ki yukarı kırarsa önü açılır, kıramazsa bir süre oyalanabilir anlamında söylüyorum değerli arkadaşlar. CVK Maden'de trend ve rakamlar bu şekilde duruyor. Diğer hissemiz Koza Anadolu Metal arkadaşlar. Bu da zirvesinden epey aşağılarda, buna karşın güzel bir yükselen trende sahip.
Bakın X madenciliğe ne kadar yani X maden hissesi olduğu çok belli. İlk başta baktığımız madencilik endeksine çok uyumlu grafikler ortaya koymuşlar. Bu anlamda hani fikir olsun diye ilk madencilik endeksine baktık. Şimdi bu hissede arkadaşlar gördüğünüz gibi bir majör yükselen trend mevcut. Bununla birlikte şimdi bir de düşeni var. Düşen de şu şekilde, yine kırmızı renkle gösterdim. Bir düşen direnç var. Bu hisse bu iki kırmızı çizgi arasındaki boşluğu doldurmak isteyecektir. Düşen kırmızıyı yukarı kırarsa şurası yani eski zirvesi arkadaşlar hedef olur. Yani ilk hedef burası olur. Kritik direnç anlamında 75 lira civarında bir zirve fiyatı var arkadaşlar. Kırmızı düşeni kırarsa, kırmızı düşen dediğimiz güncel fiyatla kaça denk geliyor bakalım. 55 lira 60 kuruş arkadaşlar. Yani 55.60'ın üstüne atarsa direkt 75 lira hedef olarak durur. Bununla birlikte ben şimdi destek bölgesini de stop anlamında belirteceğim. Fakat şu an şurada stop dersek eğer, gerçi çok uzak değil, bunu kabul edebiliriz. Hani uzak kalırsa diye şöyle düşündüm açıkçası. Paralel bir ara destek daha belirtebilirdik. Şu şekilde baktığımızda hisse aslında trend desteğine daha da yakın duruyor. Fakat çok önemli değil. Hani arada çok ciddi 1 lira falan oynuyordur. Bizim kırmızı yükselen trend desteğimiz 43 lira 44 kuruş. Düşen kırmızının direnci ise 55 lira 60 kuruş. Tabi bunlar zamansallıkla değişir arkadaşlar. Hedefimiz de 75-90. Hissede teknik olarak bir sıkıntı yok. Kırmızı yükselen üzerinde olduğu sürece zaten 75-90 zirvesi hedef olarak karşımızda duruyor olacak Koza Anadolu hissesinde. Şimdi diğer bir Koza hissesi de Koza Altın İşletmeleri. Bunun da kodu Kozal arkadaşlar.
Şimdi bunda arkadaşlar birazcık uzakta duruyor. Belki bunda bir ara destek daha belirtmekte fayda var. Şu şekilde bir ara destek bölgemiz mevcut. Bu anlamda şu renkleri farklı yapacağım. Evet, burada kırmızı çizgi önemli bir destek haline gelmiş görünüyor arkadaşlar. Alttaki gri çizgiye nadiren inip hızla oradan dönüyor. Hani burası dip destek olur, gri destek. Ancak kırmızı destek artık bizim için yakın vadeli destek bölgesi. Çok da güzel çalışıyor arkadaşlar. Hani kırmızı çizgi. Şu anda kırmızı çizgiye çok yakın seyrediyor hissemiz. Burada iki tane çizgi ekleyeceğim. Bir tanesi zirve fiyatı arkadaşlar. 43 lira 88 kuruş. Bu bizim zirve hedefimiz. Yani kırmızı çizgi ve gri çizgi bizi oraya taşıyor. Yeter ki bu çizgilerin üzerinde seyretsin hissemiz. 33.88 zirve hedefi olarak karşımızda duruyor. Bununla birlikte bir de zirveden gelen bir düşen var. Şunu da belirteyim. Bunu da rengini kırmızı yapayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar iki tane kırmızı çizgi arasında sıkışan bir üçgen var. Şuradaki kırmızı üçgeni doldurduktan sonra yukarı yönlü kırılımla birlikte 33.88'e doğru hızlanması beklenir. Esasen bunda bir tobo vardı. Daha önceki analizlerde bunu paylaşmıştım. Ana endeks hisselerinde böyle bir tobo vardı arkadaşlar. Ancak endeksin bozulmasıyla birlikte tobo formasyonu bozuldu. Ama şu an hala yükselen trend üzerinde seyrediyor olması güzel. Buradaki birkaç günlük bir zamana ihtiyaç var. Kırmızı çizgilerin kesiştiği üçgen. Bunu yukarı kırarsa 33.88'e doğru hızlanır. Tabii bu dediğimiz çizginin rakamı nedir? Onu rakamsallaştıralım. 25-20 direnç arkadaşlar. Zaten kırmızı destek çok yakın ama yine de destek etiketi de ekleyelim. 21.80 de destek arkadaşlar. Olur da gri çizgiye doğru herhangi bir olumsuz durumda inmek isterse 18.75'te dip destek bölgesi arkadaşlar. Dediğim gibi griye nadiren burada inmiş fakat buralarda çok kalıcı olmamış. Ama yine de bir olumsuz senaryoya karşı da 18.75 iyi bir alım fırsatı olur zaten diye düşünüyorum. 33.88 ana zirvesini aldıktan sonra bu hisse esas hareketine başlar. Buraya geldiğinde analizi güncelleriz arkadaşlar 33.88'e.
Çünkü önemli bir zirve bölgesi. Şu an için hisse 22.60. Burada bir zaten %50'ye yakın bir marj var. Evet, %50.12. Bu marjı bir doldursun. Şu boşluğu bir alsın hisse. Tekrar analiz güncellemesi yapar. Siz değerli dostlarımızla paylaşırım. Şimdi sonraki hissemize geçelim. Tureks Turunç Madencilik arkadaşlar. Bunun da kodu MARBL. Bunu da yakın zamanda analizlemiştik. Yakın zamanda halka arz olan hisseler videosunda. Bunda bir zirvesi vardı şuradan. 28.36 zirvesi arkadaşlar. Şurası da dip destek bölgesi 12.33 arkadaşlar. Yani zaten halka arz fiyatının bir tık üstünde yani. Burada halka arz olmuş 12 liradan. Sonra 22.78'i gördükten sonra 12.33'e inmiş. Çok derin trendleri var arkadaşlar. Çok enteresan bir hisse. Yani düştü mü düşmek bilmiyor, gitti mi de gitmek bilmiyor. Şimdi yine düştü uzun süredir. Ancak bunun da tabii ki bir dönüşü olacaktır. Dönüş bölgesinde miyiz? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar daha önceki video analizinde belirtmiştim. Şuradaki ara çizgi bu hissede kritik destek diye ve şu an şunu görüyoruz. Bu trend desteğine hatta inmeden bir cuma günü güzel bir kapanış yapmış. Şu an tabii bunda bir düşen trend çizmek de çok dediğim gibi şöyle bakarsak bir düşen kırılımı mevcut. Ama şu şekilde siyah düşeni kırmış görünüyor. Ama dememin sebebi arkadaşlar çok ip şeklinde indiği için çok fazla dalgalanma da yok açıkçası. Bu anlamda yine de bir düşen kırılımı var. Bunu sizlerle paylaşıyor olayım. Bakın yani biz 16.50'ye kadar düzeltme bekliyorduk. Çünkü burada daha önce bir destek görevi görmüş, yükselmiş, gelmiş, destek almış. Burada yine destek görevi görmüş. Önce direnç görevi görmüş. Mesela bakın iki tane kırmızı mum doji kıramamış. Ancak güçlü bir kırmızı yeşil mumla yukarı kırmış. Sonra destek almış ve yukarı doğru kopmuş. Yine buraya kadar en kötü ihtimalle iner diye düşünüyorduk. Fakat buraya inmeden dönüş yaptı. Düşeni kırdı. Bu daha güzel bir durum. MACD'ye baktığımızda bu da artık epeydir bir düşüş bölgesine ve artık toparlanmak istiyor görüntüsü var. Henüz al vermemiş MACD. Fakat görüntü olumlu duruyor.
Şimdi burada önünde ortalama var hissenin. Bakın bu 20 günlük mavi ortalama 20.75'e tekabül ediyor. Hisse bunun da üzerine atarsa direkt 28.36 zirvesine doğru hızlanması beklenir. Toparlayacak olursak da desteğimiz 16.51 olarak güncelliğini koruyor. 16.51 stop seviyesi kabul ederek 28,36 lira hedefle takip edilebilir. 28.36 zirvesine geldiğinde analiz güncellemesi yapılır. Bu zirveyi alırsa şuradaki çanak derinliği kadar yukarı potansiyel barındırır. Ancak geçemezse buradan biraz daha geri çekilip destek falan alıp tekrar yukarı yönlü hareket etmesi beklenir. Bu anlamda şu an fazla analizi ileri götürmeden burada bırakalım. 28.36'ya yaklaştığında tekrar bakıyor oluruz değerli arkadaşlar. Marbel'de formasyon ve destek dirençler bu şekilde. Şimdi geldik Park Elektrik Üretim Madencilik hissesine arkadaşlar. Evet, bunda da şöyle bir siyah yükselen trend var. Zaten hisse de trend desteğine yakın bölgede. MACD de buradan düzeltmeyi epey yapmış. Artık yavaştan buralardan toparlanması beklenir. Ortalamaya doğru şuradan siyah destekten mavi ortalamanın üzerine atıp yukarı yönlü toparlanması beklenir teknik olarak. Bu hissede şimdi siyah yükselenimiz var dedik. Bir de düşen var tabii arkadaşlar. Burada bir üçgen direkt göze çarpıyor. Siyah çizgilerden oluşan bu üçgen, bakın buradan 1, 2, 3, 4, şurası 5 olur. Buradan dönüp siyah düşeni yukarı kırması beklenir. Bu genellikle çalışan güzel bir formasyondur aynı zamanda. Şimdi destek ve direnç, evet destek ve dirençleri de belirtelim. 20 lira 74 kuruş destek arkadaşlar. 26.74'e direnç değerli arkadaşlar. Yani buradaki siyah çizgilerden oluşan üçgeni doldurup yukarı kırmasını bekliyor olacağız. Burada biraz zamana ihtiyaç var demektir.
Üçgenin sonu mesela Haziran'a denk geliyor. Fakat bu daha erken olabilir. Yani bu en kötü zamansallığa göre bunu gösteriyor. Arkadaşlar 26.74'ü yukarı kırarsa da hedef 33 lira 34 kuruş yatay zirvesi olur. Bu yatay zirvesine geldiğinde artık burada devasa bir çanak yapmış olacaktır. Şu şekilde. Oraya geldiğinde tekrar analiz güncellemesi yapılır. Yeni seviyeler bakılır yani. Şöyle bir durum. Yaklaşık dip bölgesi düşünürsek böyle bir şeyler olur diye düşünüyorum. Şu an için bu üçgeni doldurması beklenir. Destek 20.74 bugün itibariyle zamansallıkla yukarı gider bu destek seviyesi de bu şekilde Park Madencilik arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu ve benzeri videoların devamı adına kanala desteğinizi rica ediyorum. Eğer henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.